Evet, selam dostlar. Nasılsınız bugün? Umarım hepiniz iyisiniz. Bugün hava çok güzel, şahane bir hava var. Hem serin hem ılık. Tabii ki tipik bir Antalya havası. Hatta bundan bahsetmişken şöyle size havayı göstereyim. Hafif bulutlu. Görüyorsunuz. Biraz yukarı kaldıralım. Belki daha iyi görürsünüz. Şu anda Antalya'da hava böyle güzel. Tabii ben de havayı bulmuşken dedim bir ürün tanıtayım size. Ürün arkadaşlar aslında aksiyon kamerası kullanılabilir. Hatta bisiklet veya motosiklet çekimi yapan bilir. Böyle bir göğüs aparatımız var. Onu da göstereyim. Şu an benim kullandığım mevcut olan göğüs aparatımız bu. Bunu takıyorsunuz buraya. Göğsünüzde sabit duruyor. Aksiyon kamerası buraya takıyorsunuz. Siz bisiklet sürerken veya motosiklet sürerken o sürekli önünüzdeki yolu çekiyor. Bu noktada çok kullanışlı oluyor bunlar. Çünkü siz kamera düşürmek zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün yeni aldığım bu eski arkadaşın yerine tabii ki bu defa daha iyi olsun diye GoPro'nun Chesty denilen özel, daha rahat, tabii ki daha kaliteli göğüs bandını aldım. Bunu tanıtacağım hızlıca. Çok zamanınızı almayacağım zaten. Çok da bir numarası zaten yok ama yine de merak eden arkadaşlar var. Çünkü ben de alırken merak ediyordum. İnceleme testi vesaire bir şey göremedim. Daha doğrusu var ama bence yeterli değil. Biz de bir Türkçesini yapalım. Belki merak eden arkadaşlar Türkçe izlemek isterler. Onu da ben size hemen göstereyim. Evet dostlar, kutuyu hemen hızlıca açalım. Çok beklemeyelim zaten. Kutuda pek numara yok. Sadece şurası güzel. Burası distribütör güvencesi Trio markası adında. 2 yıl garantiliymiş. Bu güzel, bunu duymak güzel. Çünkü zaten bir ürünü aldığınızda sadece ürünün kendisini değil, bence dikkat etmeniz gereken <laughs> ikinci nokta. Hatta bence birinci nokta olabilir. Arkanıza aldığınız güvence, garanti ve servis hizmeti. Çünkü aldığınız ürün bozuk çıkabilir. Sonradan bozulabilir. Bunları açıyoruz. Ve ürün şöyle arkadaşlar bakın. Açar açmaz ben de bilmiyordum. Bunlar geliyormuş. Şu aparatlar. Enteresan. Hemen açalım bunu. Evet, bu şekilde geldi. Lifetime warranty. Ömür boyu garanti diyor. Wow, bu çok enteresan. Kutunun içine atalım. Şunu açalım. Ve göğüs bandı elimizde. Küçük parça atlamayalım. Bunlar çok önemli bence noktalar. Kutuyu yana koyalım. Atlamaya ihtiyacımız yok. Bununla işimiz yok. Arkadaşlar göğüs bandı için, yani şu kısım için, daha doğrusu bundan göstereyim. Bu eski olan, bunu hiç kafanız karışmasın. Bu kısma geçirmek için çok rahat bir şekilde tabi bunu açmanız lazım önce. Şu. Bundan kilitliyorsunuz bu aparatla. Ondan sonra da bununla taktığınız kameranızı bununla ne yapıyorsunuz? Sabitliyorsunuz. Gayet şık düşünülmüş. Tebrik ediyorum. Hakikaten çok iyi olmuş bu.
Şimdi geçelim ürünün kendisine. Arkadaşlar bunu açalım tekrar. Hop, fırladı resmen. Gayet sağlammış yani. Onu görmüş olduk. Hemen şöyle ürünü açacağım. Biraz acele ediyorum aslında bu ürün için. Ürün yeni geldi ama ben bundan sonra bunu kullanacağım için hani bir önce açayım ki çekimlere başlayayım. Bisikletli vloglara başlayayım. Bunu tanıtmadan geçmek istemedim hızlıca. Arkadaşlar ürünün bir defa malzeme kalitesi yani tartışılmaz, o kadar net söyleyeyim. Daha önce bunun gibi şey kullanmadım. Hani kullandığım ürün buydu. Gayet plastik. İşte yine elastik bantlar olan ama işte 2 sene içerisinde bu artık elastik özelliğini kaybetti. Ya bundan çok ucuz, 90-100 lira vesaire. Tamam bu pahalı, bunda diyecek bir şey yok ama ben yarı fiyatına denk getirince açıkçası tam da almak üzereyken iyi denk geldi ve yapıştırdım bunu. Bunun bir özelliği nedir abi? Şurada bir özelliği var. Bakın şuradan klipsleri var. Şunu açtığınız zaman bu taraf çıkıyor. Yani kapanma şekli bu şekilde. Çok rahat çıkıp takılabiliyor. Açtığınız zaman bu şekilde hazır hale geliyor. Siz isterseniz buraya aksiyon kameranızı takıyorsunuz. Bu kadar. Özelliği şu. Burası gayet yumuşak ve havalan bir ped yapısı var. Kullananlara çok yumuşak olduğunu söylüyor. Şu kısım sert, çok sert değil, böyle hafif yumuşak bir plastiği var. Yani şunun gibi kazık plastik değil. Bu bildiğiniz sert sert plastik. Burada gerçekten kaliteli olmuş. Şurada GoPro logosu var. Başka görebildiğim bir şey var mı? Burada warning diyor. Sadece 14 ve üzeri yaş içindir diyor. Buna dikkat etmenize fayda var. Yine GoPro yazısı burada arka tarafa denk geliyor. Şimdi ne yapalım? Hemen ben bunu bir giyeyim, bir gösterelim bakalım nasıl görünüyormuş. Evet dostlar, bunu hemen bir giyelim. Nasıl geçeceğim kolla? Şu kol şuradan geçecek muhtemelen. Ben tabii eski alışmışım. Eski olanda böyle bir alışkanlık var. Şöyle geçiriyorsunuz iki taraftan da. Bunu birleştiriyorsunuz. Ve hazır. Şimdi biraz sıkı. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz bu yanlardan. Biraz açalım bu yanları. Şurada straplar bakın. Burada tokalar var. Kemer tokası gibi açıyorsunuz. Burada aynı şey yapalım. Biraz daha açalım bu tarafı. Yani kendinize göre ayarlıyorsunuz. Şu an mesela gayet rahat. Buraya da açalım biraz. Biraz sıkı olmasında fayda var. Çünkü çekimlerinizde bu kamera sallamasını istemezsiniz. Şu an gayet sıkı duruyor ve rahatsız etmiyor. Şöyle söyleyebilirim. Bu eski kullandığım straplarda ilk aldığım zaman, yani ilk ürün bana geçtiğinde ve kullanmaya başladığımda tabii o zaman lastikleri gayet sağlamdı. Sağlamken bayağı sıkıyordunuz ama şu sert plastik burada bazı noktalarda canınızı acıtıyordu açıkçası ve rahatsız ediyordu. Ama bunda kesinlikle şu Çok iyi düşünülmüş parça. Şu an bir rahatsızlık hissetmiyorum. Elbette şunu söylemek lazım. Hani uzun süreli kullanımda nasıl bir his bırakacak onu da görmek lazım. Sonuç olarak aksiyon kamerası burada takıyorsunuz. İstediğiniz gibi alt üst oynayabiliyorsunuz. Şu plastik kalitesi gerçekten kendini belli ediyor. Bayağı kaliteli olmuş. Almayı düşünüyorsanız bu ürün gerçekten fiyatını hak ediyor. Kullanıcı yorumlarına bakmıştım ben, okumuşum almadan önce. Bir süre ucuzları kullandıktan sonra buna geçenler dünya kadar fark var diye bir yorum yapmışlar. Mantıklı. Şu an taktığımda bile gayet rahat ve kendini hissettiriyor kalitesiyle. Bir de tabi unutmayalım şu küçük aparatı göndermeleri çok şık olmuş. Şöyle göstereyim. Vallahi bravo. Hani bunu herkes göndermez ama arkadaşlar göndermişler. Üstelik bu da GoPro'nun imzasını taşıyor. Yani bütün ürünleri, parçaları açıkçası kaliteli arkadaşlar. Durum böyle. Alması arkadaşlar için umarım faydalı olur. O zaman artık yeni vloglarımızda bu arkadaşı kullanarak çekimlerimize devam edebiliriz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Hadi bakalım. Bolca pedallamalar.